Hani hatırlayın, İsrailoğulları o putlara tapma meselesiyle karşı karşıya kaldıklarında ayet onları nasıl uyardı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Huneyn gazvesine giderken daha yeni Müslüman olmuş bazı sahabi efendilerimizin böyle bir talebiyle karşılaştı. Talep masumane aslında, çok da buna böyle benzeyecek bir tarafı yokmuş gibi durur ama Allah Resulü'nün gösterdiği tepki aslında meselenin ne kadar hassas olduğunu bize gösteriyor. Geldi birisi dedi ki ya Resulallah, bizim inancımızda müşriklerde daha önceki dönemlerde onlar bir savaşa gittiklerinde Zat-ı Envat diye bir ağaçları vardı. O ağaca kılıçlarını asıyorlardı ki zafer onlara gelsin, uğur ağacı yani, uğur onlara gelsin, zaferi kazansınlar. Sen de bize böyle bir ağaç işte ihdas etsen, biz de savaşa gidiyoruz, o ağaca kılıçlarımızı assak, orada dua etsek, öyle savaşa katılsak da biz de zafer kazansak olmaz mı? Olayı bize aktaran Ebu Lakid el-Leysi isimli sahabe efendimiz diyor ki Resulullah öyle bir kızdı ki, öyle bir kızdı ki ben hiç o zamana kadar onu öyle görmemiştim. Bir anda Efendimizin o alnındaki damar şişti, boncuk boncuk titremeye başladı ve döndü bize dedi ki İsrail oğullarının Musa'dan istediği şeyi mi benden istiyorsunuz? Onlar da böyle bir şey istemişlerdi. Onlar demişlerdi ki Musa, şu kavmin taptığı putlar gibi bize de bir put edin. Musa aleyhisselam da onlara şöyle cevap vermişti. Şimdi siz aynı talebimi bana yapıyorsunuz diyerek bu noktada tepkisini ortaya koymuştu. Allah Resulü'nün bu kıyası çok çok önemli. Hadisin devamında zaten söylüyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Siz sizden öncekilerin adetlerini, işte onların yaptıklarını mı adım adım takip edeceksiniz? Aslında buralardan ders alınması gerektiğine ait bir şeyleri söylüyor. İnşallah hepimiz gerçekten ders alanlardan oluruz. Tevhid dediğimiz imanın hakikatini zedeleyecek her türlü şeyden kendimizi korumanın gayret ve mücadelesini veririz. Allah hepimize bunu nasip eylesin.